Arkadaşlar bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte abi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Brawl Stars'ı ikiye açacağım arkadaşlar. Yayında geç başlattım oyundayken. Oh, bu büyük var abi. Arkadaşlar. Şöyle kardeşim. Dolduralım. Allah Allah Allah. Ha, teşekkür ederim Jeti. Ben şunu alayım ben. Tamam, o bana gelmez. Kardeşim ben şöyle şöyle geleyim. Allah öldürecek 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 öldürecek. Her yere saldır kardeşim sen, tamam mı? Allah, diğer tarafa gittim ya. Gel kardeşim seni geber. Allahu Ekber Allahu. Ya öldüm ya. İkinci oldum. Tüh, neyse arkadaşlar, ikinci elimizi atıp kapatacağım arkadaşlar. Videoyu size dediğim gibi iki el oynayacağım.
Totally legit pirate over here.
Şimdi Jesse. Tamam, Jesse alırız kanka. Allahu Ekber. Bana Jesse'yi ve öldürürsün kardeşim gel. Tamam, çok güzel. Kardeşim bir git oradan, bir git git, tamam mı? Bir git kardeşim sen oradan. Ah, öldüm seni ultini kullanmadan. Evet, öldüm. Arkadaşlar ne olur video like atın ya. Hiç like gelmiyor bu zamanlarda. Aa, oradaymış lan. Heh, ben şöyle bir geleyim kardeşim. Seni bir güzel öldüreyim. Ultimi çekmeden seni de alayım kardeş. Colt. 3 kişi kaldı. Aa, gördüm. Oraya pustu.
It's all about boats and booty.
Galiba. Pustu. Aa, gördüm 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 gördüm. Kaç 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 kaç. Abi diğeri nerede ya? Gaz yaklaşıyor. Burada mı?
It's all about boats and booty.
Aa, geliyor. 5 yüklü beni gördü galiba, kaçıyor. Görmüş. Git kardeşim git. Aa, oradaymış. Bam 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 bam. Kardeşim git bakalım sen orada. Of, 10 yüklü 10 yüklü 10 yüklü 10 yüklü. Oğlum neden almıyor bana? Almadı bana. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu kazandık. Bunu da kazandık arkadaşlar. Bu seri devam etmesini istiyorsanız ne olur like atın. Hiç like gelmiyor arkadaşlar. İlk 4-5 videoma like gelmedi. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ne olur bir like atın ya. Allah'ını seversen. Like atsanız ne olacak arkadaşlar? Bir tane like gelsin. Hemen bu bir tane like gelsin. Hemen bunun devamı gelecek zaten. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Bir tane like benim için yeter arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay.